Anneciğim, sen ne yapıyorsun?
Bebeklerimi istiyorum.
Ya ama bunlar çok güzel olmuş. Hepsini simide yatırmışsın. Bakalım neler varmış. Minik bebeğimiz Barbie, büyük altına çiş yapan bebek ve bu da diğer Barbie. Ve emzik de varmış. Çok güzel.
Bardağımız da var.
Evet, bardak da var. Bardakla kafasına su mu döküyorsun?
Su da içiriyorum.
Su da içir bakalım. Heh, afiyet olsun. Ay, pis su havuzunu mu içiriyorsun?
Ama pis değil. Daha yeni doldurduk havuzu.
Pis değil mi? Yeni doldurduk, evet. Hortumlu su dökelim diyecektim ama su yok.
Ama bunun içine doldurayım ama.
Öyle olur mu? Aa, Miray yeni bir yöntem bulmuş kendine. Hadi dök bakalım. Çevir. Evet, aktı. Sana suyu açmamı ister misin?
İsterim.
Bu bebekleri böyle serinletmek ister misin?
Hem de çok isterim.
Tamam. Bak şimdi bunlar böyle dönsün.
Ben döndüm.
Bunlar dönerken üstüne hortumla fıskiye yapalım. Ne dersin? Ne dersin Miray?
Tamam.
Güzel fikir değil mi?
Evet.
Bunları böyle ıslayalım bu bebekleri. Evet, suyumuz açıldı ve bebeklerimiz ıslanıyor, serinliyor, yıkanıyor. Harika oldu.
Dönsünler.
Evet, şöyle gezdir Miray sen bebişleri kızım. Ya burada şahane gözüküyor bebekler. <gasps> Simay da kıyafetiyle girdi arkadaşlar.
Islayacağım.
Simay, neden sen şortunu niye giyip gelmedin anneciğim?
Isla Simay'ı.
Çevir Miray, bu bebekleri bana doğru getir.
Ben bunu yıka.
Evet, sen onu hem çevir hem de bir yandan ıslansın bunlar.
Hayır. Hem tertemiz suyu içiyor.
Barbie'nin yüzüne su tut. Ay ay boğuldum, yapma. Pardon Barbie, biraz da buna. Ay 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 ay, hayır, çok ıslandım. Aa, ama size de iyilik yaramıyor Barbie'ler.
Evet.
Sizi serinletmek istiyorum. Biraz da şu büyük bebeği yapalım mı? <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Su mu geldi senin yüzüne? Gel bakalım. Tamam, saçlarını yıkayalım sadece. Evet, bu Barbie'nin de saçını yıkayalım. Büyük bebeğimizin de. Ay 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 ay, küçük bebeğime neden yapıyorsun? Pardon pardon, ben görmedim.
Pardon, ben sizin şöyle vücudunuza, saçınıza, bacaklarınıza tutmak istemiştim. Ay, ay, su kaçtı hep bebeğin ağzına.
Ver anne.
İnanmıyorum.
Ben istiyorum.
Miraycığım sen onları... Evet, sadece ayaklarını, bacaklarını yıka. Çünkü ben az kalsın bunları boğacaktım hortumla. <laughs> Kusura bakmayın Barbie, minik bebek ve büyük bebek.
Ayaklar. Çok eğleniyorum.
Siz böyle, evet, siz böyle keyif yapmaya devam edin, eğlenmeye devam. Ve Simay'a bakar mısınız Barbie? Simay kıyafetiyle girdi.
Aa, Simay!
Aa, hiç öyle girilir mi?
Beni ıslama!
Giriliyor işte, bakar mısın? Aa, Miray, Barbie sana diyor ki öyle olur.
Aa, Simay! Bak ıslayacağım.
Hii. İnanmıyorum. Bütün bebekler düştü. Kurtar Miray onları, kurtar.
Ya yapma.
Simay, verin şu hortumu bana. Miray kurtar Barbie'yi, bebeği çabuk.
Gel bakalım canım benim.
Hii, İnanmıyorum. Ay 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 arkadaşlar.
Ver.
Çok kötü oldu. Tamam, hep küçük bebek nerede, küçük bebek?
Elimde.
Hani nerede? Ay, hepsini iyi kurtardık. Geri yatır onları simitlerine. Simay. Simay anneciğim öyle yapma, boğulacaklar da az kalsın. Yazık değil mi ama onlara? Yatır. Ay, büyük bir felaket atlattık.
Simay.
Simay'cığım yapma anneciğim, dur.
Yavaş yatırıyor.
Hadi hadi Miray, hemen yap anneciğim, yatırsan bebekleri. Diğer Barbie'yi de alalım. Heh. Oh tamam, kusura bakmayın kızlar.
Hadi.
Simay yaramazlık yaptı, sizi düşürdü. Şimdi siz keyfinize bakın, hadi bakalım.
Evet. Hey.
Hoşça kal Barbie bebek, koca bebek, bay bay.